Herkese merhaba arkadaşlar, ben Digital King. Bugün sizlerle beraber YouTube e, kanal ismi değiştirmeyi öğreteceğim. İyi seyirler. Buraya hemen YouTube'a yazıyoruz güzelce. YouTube. YouTube'a tıklıyoruz. YouTube'a tıkladıktan sonra e, burası geliyor. Sonra ben buraya tıklıyorum ve kanalınıza giriyorum. Şu küçük. Buraya kapat. E, buradan kanalı özelleştir diye bir yer var gördüğünüz gibi. Oraya tıklıyorum. Açılmasını bekliyoruz şu anda. Hı, açıldı. Burada düzen, markalama ve temel bilgiler var. Oradaki temel bilgileri tıklayın, tıklıyoruz ve arkadaşlar mesela buraya adını yazıyorsun. Ee, şunu bir kaydedelim mesela. Ee, bir saniye. Kopyalayalım. Mesela diyelim ki buraya yazalım ki craft mesela e işte böyle yazıyorsun. Okey diyorsun, böyle kaydet. Okey. Evet arkadaşlar böyle. Arkadaşlar evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.